Merhaba arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde denge konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi dengenin ne olduğunu dile getirmiştik arkadaşlar ilk videomuzda. Burada da bir kısa tekrar yapıp birkaç soruyla pekiştirmek istedim. Baktığımız zaman denge için nasıl oklar kullanılması gerekiyordu arkadaşlar? Çift yönlü ok kullanılacaktı. Peki bu çift yönlü ok yani tersine bir tepkime olduğuna göre ne şartına göre koyulması gerekiyordu? Minimum enerjiyle maksimum düzensizliğin nasıl çalışması lazım? Ters yönlü çalışması lazım ki çift yönlü ok koyalım. Peki minimum enerji dediğimiz zaman aklımıza ne gelecekti? Isının olduğu taraf. Peki bu tepkime nasıl bir tepkime? Endotermik bir tepkime. Endolarda ısı ne tarafta arkadaşlar? Girenlerde. O zaman eğilim nereye doğrudur endolarda? Girenler yönündedir. Minimum enerji eğilim. Peki bu tepkimenin türü ne arkadaşlar? Egzotermik bir tepkime. Peki egzolarda ısı nerede? Ürünlerde. O zaman minimum enerjiye eğilim ne yöndedir deriz burada? Ürünler yönündedir deriz. Peki geldik maksimum düzensizliğe. Katıdan sıvıya, sıvıdan gaza gidildikçe düzensizlik ne yapıyor arkadaşlar? Artar. Veya gazdan katıya gidildikçe düzensizlik ne yapar diyebileceğiz? Azalır diyebilecek idik. Peki hepsi gaz olursa da bu durumda neye bakacaktık? Katsayıların olduğu tarafa bakacağız. Katsayı ne tarafta fazlaysa arkadaşlar, molekül sayısı yani, bu durumda düzensizlik o tarafa doğrudur diye söyleyecektik. Peki dengenin de özellikleri de önemliydi. Ne gibi özellikleri vardı? Sistemin ne olduğu bilinecekti? Kapalı. Sıcaklığın ne olduğu bilinecekti? Sabit. Dinamik demiştik. Dinamik de ne demekti arkadaşlar? Denge hiçbir zaman durmaz. Sürekli devam eder demiştik. Ve denge anında nicelle nitel özelliklerinde ne olduğunu bilecektik? Sabit. Peki denge içinde ileri hız minimum enerji ile maksimum düzensizliğin ne olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Birbirleriyle ters çalışır. Buraya bir ifade daha gelsin. İleri hız kime eşit olacaktı? Geri hıza, ki biz buna ne diyecektik? Dengedir diyecektik arkadaşlar. Geldik iki tane en başta verdiğimiz konunun en başında fiziksel denge ile kimyasal dengenin örneklerini aldım arkadaşlar. Burada denge bağıntısı yazmak istersek, peki dengeyi KC veya KD ile gösteriyorduk. Ürün bölü girenlerin nesiydi arkadaşlar? Derişimiydi. İleri hızın geri hızla eşit olmasından bu ifade gelmiştik ve kimleri alabiliyorduk? Gazlar ve suda çözünmüşleri alabiliyorduk dengeyi yazarken. Bu durumda arkadaşlar ürünlerimdeki gaz olduğu için alabilirim H2O. Ancak şu kim? Sıvı. O zaman buradaki denge bağıntım sadece H2O ile kaldı. Ürünle kaldı. Peki geldim buraya arkadaşlar. Burayı yazarsam KD'sini ürün bölü girenlerin derişimi olaraktan. Peki bakalım şimdi.
Ürünlerimde kim var? NO2 gaz. Girenlerde de N2O4 gazım var. İkisi de alınır. Peki NO2'nin de nesi olacak arkadaşlar? Yanındaki sayı tepeye çıkacaktı. 2 bölü N2O4'ün derişimine bağlı olaraktan buradaki bağıntımı yazarım. Bir de birimi ne demiştik arkadaşlar? Belli bir sabit bir birimi yoktu KD'nin. Bu durumda birim tepkimedeki maddelerin girenlerle ürünlerin katsayılarına göre değişiklik gösterir demiştik. Peki buradaki bağıntımı yazdığıma göre köşeli parantezin anlamı derişim idi. O zaman derişimin formülde mol bölü litre idi. Burası sadece birim olarak mol bölü litre gelir. Peki bu tarafa bakalım birim olarak arkadaşlar. Ürün bölü giren, ürünün de NO2 var. Mol bölü litrenin nesi bu arkadaşlar? Karesi bölü, şu da mol bölü litre. Bunun bir tanesi birbirini götürecek. Burada da birim olarak ne geldi yine benim karşıma? Mol bölü litre olarak gelir deriz. Bir de bunları şimdi örneklendirelim. Birinci sorumuza bakarsak, örneğimize bakarsak, hangileri uygun koşullar sağlandığında denge ile sonuçlanır demiş. Bakalım bir. Yani bize maksimum düzensizlikte arkadaşlar minimum enerjinin ters çalışıp çalışılmadığı, yani denge tepkimesi olup olunmadığı soruluyor aslında. Peki bakarsak ısımız ne tarafta? Birincide ürünlerde. O zaman minimum enerjiye eğilim ürünler yönündedir. Peki düzensizliğe bakacağım şimdi. Gaz, gaz, gaz. Peki hepsi gazda. Moleküllerin katsayısına bakıyordum. Girenlerde kaç molekül var? 3. Üründe kaç var? 2. O zaman düzensizlik giren yönündedir. Çok olan taraf girende. Evet, çift yönlü okumu koyabildim mi? O zaman bu denge tepkimesiyle sonuçlanır derim. Geldim bir diğerine. Isım ne tarafta yine? Girenlerde. O zaman benim enerjiye eğilim girenler yönünde arkadaşlar. Peki düzensizliğime bakıyorum. Katı, katı. En son ne olmuş arkadaşlar? Gaz. Düzensizlik de ürünler yönünde mi? Oldu mu yine çift yönlü? O zaman bu da nedir? Dengeyle sonuçlanır. Geldim buraya. Isım ne tarafta? Ürünlerde. Yani minimum enerjiye eğilim ürünler yönünde. Peki katıyı almıyorum. Gaz, gaz. <clears throat> Şurası 0,5'ten nereye doğru arkadaşlar? 1'e doğru. Yani bu da mı ürünler yönündedir? O zaman ikisi de aynı tarafa çıktığına göre bunu ne yapamıyorum? Alamıyorum. Geldim ikinci örneğimize. Maksimum düzensizlik eğilimi girenler yönündedir diye sormuş bize. Bakalım girenler yönünde mi? Birincisinde arkadaşlar. Gaz, sıvı, suda mı çözmüşüm arkadaşlar? Gazla sıvıyı suda çözdüğüme göre o zaman düzensizlik nerede burada? Ürünler yönündedir. Bir olmadı.
Pardon. Gazın ve sıvının bu tarafta düzensizliği. Tamam, suda çözmüşüm, daha azalacak. Bir olmadı. 2 gaz gaz. Şu da mı gaz? O zaman kat sayılarına bakıyorum. 2 ve 1'dir. O zaman düzensizliğim ne tarafa doğrudur? Girenler yönündedir. 3'e bakalım arkadaşlar. 2, 5 ürünlerin. O zaman düzensizlik burada ürünler yönündedir. Yani sadece ne çıktı girenler yönünde? 2 çıkar diyeceğiz arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Tepkime denge hangisi minimum enerji eğilim ürünler yönündedir? Yani ısıyı sormuş. Isı nerede burada arkadaşlar? Ürünlerde. O zaman buradaki eğilim ürüne doğrudur. 1 olur. 2'de ısı nerede arkadaşlar? Girenlerde. O zaman bu olmaz. 3'te ısı nerede arkadaşlar? Ürünlerde. O zaman bu olur deriz. Peki geldik bir diğerine. Hangileri doğrudur? Homojen bir denge mi? Fiziksel hallerine bakacağız. Katı gaz gaz. O zaman bakarsak katı gaz gaz muhabbetinde homojen bir denge değil arkadaşlar. Fiziksel hal değişmiş. Bu heterojen dengeye girer. 2'ye bakalım şimdi. Ürün bölü giren yapacağız. Evet, ürünlerinde karbon monoksitim var. Onun karesi olacak. Doğru. Girenlerde şu katıyı alamıyorduk. Karbondioksit almış. 2 nedir? Doğrudur. Peki KC ileri bölü geri miydi? Evet, ileri hızın geri hıza oranı KC'yi veriyordu. O zaman bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur deriz. Geldik bir diğer örneğimize. Hangileri doğrudur? Bir bakalım. Maksimum düzensizlik ürünler yönündedir. Düzensizlik katıdan gaza gitmiş. Evet, ürünler yönündedir arkadaşlar. 1 doğrudur. Peki denge bağıntısında gazlarla sudakileri alıyordum. Üründe sadece gazım var. O zaman sadece gaza bağlı olacağı için 2 de nedir? Doğrudur. Peki ısı ne tarafta arkadaşlar? Girenler yönündedir. O zaman minimum enerji eğilim girenler yönündedir. Bu da nedir? Doğrudur. Birimine geldim. Şimdi KC bağıntım sadece CO2'ye mi bağlı arkadaşlar, karbondioksite? O zaman da bu da derişimdi. Mol bölü litre midir? Bu da nedir? Doğrudur deriz. Bir diğer örneğimiz hangileri doğrudur diye sormuşuz. Evet, KC'nin birimi mol bölü litre. Şu katı arkadaşlar, şu da katı. Hemen bir KC'yi yazarsak şuraya. Ürün bölü giren. Ürünlerde kim var? HI'nın nesi arkadaşlar? Karesi. Bölü girende kim var? H2S'imiz vardır deriz. Peki şurası mol bölü litrenin nesi olacak? Karesi bölü. Şu diğerideki mol bölü litre. Şunlar birbirini götürür. Biri mol bölü litre olarak karşımıza gelir. Biri nedir? Doğrudur. Heterojen bir dengedir. Evet, katı olduğu için onları alamamıştık. Heterojen dengedir. 2 de nedir? Doğrudur. 3'e bakalım, düzensizlik ürünler yönündedir demiş.
Bakalım düzensizliğe. Gazların kat sayısına bakacaktım. 1, 2, şurası ürünler yönündedir. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Geldik bir diğerine. Yargılarından hangilerinde derişime bağlı denge sabiti KC birimsizdir? O zaman denge bağıntılarını yazacağız arkadaşlar burada. Birinciye bakarsak KC ürün bölü girenden H2S'in nesi arkadaşlar? Birinci kuvveti. Girende de H2 var. O zaman mol bölü litre, alttaki de mol bölü litre. O zaman bunlar birbirini götürür. Bir gelir, yani birimsiz çıkar. Geldik 2'ye. Yine yazalım KC'mizi. Şu katıları almıyoruz. H'ının nesi arkadaşlar bu sefer? Karesi bölü H2S'imiz var burada da. Peki yukarısı mol bölü litrenin karesi. Alttaki de mol bölü litre. Şunlar bir tanesi birbirini götürür. Mol bölü litre birim olarak gelir. İki birimsiz değil. Geldik 3'e arkadaşlar. Şunları almıyoruz. KC üründe olduğu için katım 1 diyorum. Giren de CO2'nin derişimine bağlı. Bu da 1 bölü mol bölü litre. Yani litre bölü mol olarak karşımıza geliyor. Birimsiz değildir. Sadece 1'de çıktı. Geldik bir diğer sorumuza. N2O4'ün 2 tane NO2'ye dönüşümü var. Sıcaklığında 25 derece olarak verilmiş. Grafiklerinden hangileri doğrudur diye sormuşuz. N2O4 girende olduğu için derişimi ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. NO2'nin derişimi ne yapacak arkadaşlar? Artacak. Yani birinci grafiğim nedir? Doğrudur. Peki ileri hız geri hıza denge koyduğumuza göre, çift yönlü koyduğumuza göre bu dengedir. O zaman ileri hız geri hıza ne yapmış T saniyede arkadaşlar? Sabitlenmiş. Bu da doğrudur. Peki KC'nin sayısal değerini arttırmışız. Peki böyle bir şey olabiliyor muydu? KC sadece kiminle değişiyordu? Sıcaklıkla. Sıcaklığım sabit verildiğine göre bu grafik nedir arkadaşlar? Yanlıştır deriz. Bir diğerine bakıyoruz şimdi. Bir kimyasal tepkimede denge oluşması için kaç tanesi sağlanmalıdır? Sıcaklığım ne olacaktı? Sabit. Sistem kapalı. İleri geri yöndeki hıza ne olacaktı? Eşit. Minimum enerjiyle maksimum düzensizlik nasıl olacaktı? Ters yönlü. Tepkime çift yönlü yani ters sınır olmalıdır. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur deriz.